Selamlar, bu videoda sizlere TikTok beğeni hilesi çekiyorum. Hiç uzatmadan hadi videomuza geçelim. Bu videomuzda da bir tane uygulama kullanacağız. Uygulamamızın adı TikLike. Benim telefonumda TikTok yok. TikTok'u indireyim. Yükle diyelim. İndikten sonra tekrardan buradayım. TikTok'u yükledim, kaydımı oldum. Şimdi TikTok'a girdim.
Değilim ve içki içiyor.
Paylaşım yapacağım. Herkese açık olarak önemli. Yayınla diyelim bir. Bu arada TikTok hesabınızın herkese açık olması lazım. Ben şunu esas alayım. Özele almayın hesabınızı. İşte Instagram gibi herkese açık olacak. Şimdi burada selamlar, bu videoda sizlere TikTok beğeni hilesi çekiyorum. Hiç uzatmadan hadi. Şimdi uygulamamıza geçelim. TikLike uygulama. Bu amblemi gördüğünüzde indirin. Şimdi buraya TikTok adınızı yazacaksınız. Kullanıcı adınızı. Burada şifre vermiyorsunuz. TikTok şifrenizi yazmıyorsunuz. Hesabınızın çalınma veya herhangi kendi kendine bir şey yapma gibi bir ihtimalde kalmıyor. Continue diyorum buradan. Next, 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 start. Yukarıda yıldız var. Reklam çıktı buraya. Siyah ekran görüyorsunuz. Bir saniye kapattım hemen. Yukarıda ay, sikeceğim şimdi. Yukarıda şu an gördüğünüz yukarıda sağda 6 tane yıldız var. 10 yıldız olduğu zaman size 5 tane like gönderiyor. Şimdi burada kasıyorsunuz. Like artı 1 diyor. Ona tıklıyorsunuz. Yıldız kazanıyorsunuz. Milletin TikTok videolarını beğenerek. Şimdi get like diyorsunuz. Bakın. Uygulama size bir yerden tanıdık gelebilir. Burada benim hesabım var. Bakın 5 like 10 yıldız. 10 like 20 yıldız. 15 like 30 yıldız. Hani yarım yarım gidiyor bu şekilde. Geri geldim. Buy stars diyorsunuz. Buradan satın alabiliyorsunuz. Tabi bunu göstermeyeceğim ben. Get stars diyorsunuz. Buradan artı bir like diyorsunuz. Milletin TikTok hesabına giriyor. Oradan fotoğrafları, bir dakika. Bunu paylaşırsanız diyor 5 like alırsınız. Bunu paylaşırsanız diyor. Yıldız verirseniz 5 tane şey alırsınız diyor. 5 verdim. Gerçekten çalışıyor.
Yayına. Bu arada hani bu hilenin gerçek olduğunu da buradaki şey sayısına bakabilirsiniz. Yıldız sayısına. Bir yıldız veren çok az. Bir yıldız veren de anlamamıştır zaten. İğrenç bir uygulama, hiçbir şey anlamadım diyorlar. Get like dedim. 5 tane yıldızımı almış olmam lazım. Watch. Mantığının çözülmesi gereken bir uygulama. Kodum reklamlarından uygulamayı kullanamıyoruz ki. Like diyorsun, artı bir diyorsun. Ananın ama oluyor. Hiçbir şey olmuyor burada. Ha. Bakın ben video izleyerek 11 tane yaptım 6'dan. Şurada altta sağda hemen like artı bir yıldıza tıklıyorsunuz. Sizi TikTok'a atıyor bir tane videoyu beğendiğiniz için. Videoyu beğendim. Birkaç saniye bekliyorum. Geri çıkıyorum. 11'im benim 12 olması lazım. 12 olmazsa 11'im benim 12 olması lazım ve geldi. Bir kere daha like artı diyorsunuz. Şimdi sistem basit. Siz milletin videosunu beğeniyorsunuz. Size yıldız geliyor. Bir video oluyor size. İşte 10 tane videoyu beğenirseniz size de 5 tane beğeni geliyor. Yani bu aslında biraz daha garanti olduğu için daha basit. Şimdi kendimize gönderelim. Get likes diyoruz. Videoma tıkladım. 5 like gönder diyorum. 10 tane yıldızın gidecek diyor 5 like'a. Yes dedim. Okey diyor. Da tamam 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 diyor. Bir şeyler diyor. İngilizce konuşuyorlar işte. Gönderildi. Tamam. Bir 5-10 dakika beklememiz lazım like'ımızın gelmesi için. Hemen yaptıktan sonra, kontrol ettikten sonra yoruma sövmeyin lütfen. Biraz bekleyin. Evet, yukarıda solda da saati görüyorsunuz. Saat 12:07 geçiyor. Bu videodan kaç dakika önce çektiysem onu da unuttum. Yani böyle bir 10-15 dakika bekledik. Gelen kutusuna bakalım bir. Bakın burada beğenmeler var. Ben tıklıyorum. 0 kişiyi takip ediyorum. 0 takipçim var.
Selamlar, bu videoda sizlere TikTok.
Gördüğünüz gibi 5 kişi fotoğrafımı, videoyu beğenmiş. Uygulamanın da yorumlarına da baktık zaten. Çalışıyor dediler. Hani boşu boş. Uygulamayla işimiz bitti. Uygulamanın çalıştığını da kanıtlamış olduk. Ha bu arada TikTok kullanmıyorsanız falan filan, reklam izlemeyi seviyorsanız uygulama birebir. 10 saniyede bir reklam geliyor. Bu videomuzda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.